Cinlerin atası Can'dır. Şeytanların atası İblis. İnsanlığın atası ise Adem'dir. Ben bugün size Adem'in tarih sahnesine çıkışından bahsetmek istiyorum. Hazreti Adem yaratılmadan Kur'an'da bir istişare ayeti vardır. Allah diğer varlıklarla bir istişare eder. Der ki yeni bir halife yaratacağım. Diğer varlıklar der ki Allah'a, yeryüzünde kan ve fitne yayacak yeni bir varlık mı yaratacaksın? Allah der ki siz bilmezsiniz, ben bilirim. Allahu Ekber. Bu arada orada ince bir ayrıntı var. Allah diyor ki ben yeni bir halife yaratacağım. Birinin halife olabilmesi için selefinin olması lazım. Yani yerine geçtiği bir varlık olması lazım. Bu anlattığım olayda kimin yerine geçtiğimizden de bahsedeceğim dostlar. Allah bütün varlıkları ve Adem'i topluyor. Hani demişti ya, siz bilmezsiniz ben bilirim. Allah Adem'e bütün eşyaların isimlerini öğretiyor. Daha sonra diğer varlıklarla Adem'i sınava tabi tutuyor. Adem'e diyor ki bu nedir? Adem diyor ki kalemdir. Diğer varlıklara diyor bu nedir? Onlar cevap veremiyorlar. Adem'e diyor ki bu nedir? Adem diyor ki ağaçtır. Diğer varlıklar yine cevap veremiyorlar. Adem diyor ki mürekkeptir. Diğer varlıklar veremiyorlar. Adem diyor ki e, sayfadır. Diğer varlıklar yine cevap veremiyorlar. Bunlar böyle çoğalıp gidiyor. Allah diyor ki hani demiştim ya size, siz bilmezsiniz ben bilirim. Allahu Ekber. Daha sonra Allah emir buyuruyor bütün varlıklara Adem'e secde edin diye. Buradaki secde mecazi anlamda kullanılır dostlar. Çünkü Allah kendisinden başka bir varlığa tapınmasını, secde edilmesini kesin ve kesin yasaklayan bir varlıktır. Melik olan Allah'tır. Kral olan Allah'tır. Burada Adem'e secde edin kısmı aslında bilginin önünde eğilin kısmıdır dostlar. Biz zaten bilgi ve donanım olarak bizden daha iyi birini gördüğümüz zaman onu dinleriz. Onun önünde eğiliriz. Aslında burada da kullanılan, anlatılmak istenen mesaj, verilmek istenen mesaj tamamen bu dostlar. Adem'in önünde eğildik. Adem'in bilgisinin önünde insanlar ve diğer bütün varlıklar eğildi dostlar. Bu arada şunu da unutmayalım. Meleklik bir cinsiyet ya da ırk değil. Meleklik bir mertebe. Cinlik ya da cin bir mertebe. İnsanlık bir mertebe. Bunlar mevki ve makamlar gibi düşünün arkadaşlar. Mimarlık, avukatlık, doktorluk gibi belli bir mertebe. Çünkü iblisin tarih sahnesinde melekler mertebesine yükseldiğini görüyoruz.
Tamamen çıkış noktası da bu. Bilgiyle, donanımıyla, kendini yetiştirmesiyle melekler makamına çıkabilmiş. Bunu biz görüyoruz. Kur'an'dan ve tarih sahnesinden bunu okuyabiliyoruz dostlar. Daha sonra Adem yaratılıp cennete konulduğunda Allah Adem'e bir emir buyuruyor. Diyor ki bu secereye, bu soya dokunmayacaksın. Bize onu ne olarak anlattılar dostlar? Elma olarak anlattılar. Cennetin de dünyanın da en güzel nimeti olan elmayı bize o Allah'ın yasakladığı şey elmaymış gibi aksettirdiler. Halbuki Allah bu soya, bu secereye dokunmayacaksın dedi. Bu secereyle beraber olmayacaksın diye emir buyurdu. Dünyada da çünkü zina yasak, cennette de yasaktı. Bu ayrıntıya dikkat edin dostlar. Bir grup şeytan Adem'e geldi. Adem'e dediler ki sen bu cüssenle, bu boyunla cennete kral olamazsın. Adem'in aslında cennette her şeyi vardı. Yani tabiri caizse yediği önünde, yemediği arkasındaydı. Bütün nimetler önünde seriliydi. Tek sahip olmadığı şey neydi cennette biliyor musunuz dostlar? Oranın krallığı. Zaten Allah da asla ve asla kimsenin krallık taslamasını kabul etmeyen bir varlık. Buna bir daha üstünü çizerek değineyim dostlar. Adem diyor ki şeytanların teklifine, peki bu krallığı nasıl elde edeceğim? Şeytanlar diyor ki şu secereyle, şu ırkla beraber olursan cennete kral olabilirsin. İşaret ettiği soy kim biliyor musunuz? Bizim yerine geçtiğimiz ırk arkadaşlar. Selefimiz olan ırkı şeytanlar işaret ediyor. Halbuki Allah yasak koyuyor. Bu ırkın sonu geldi diyor. Bu ırk tarih sahnesinden kalkacak. Onun için yeni halife sizsiniz. Ve Adem bu tarih sahnesinde yapılan teklifi kabul ediyor. O ırkla beraber oluyor. O ırk kim biliyor musunuz arkadaşlar? Bize annemiz olarak tanıtılan Havva'nın ırkı. Yani Kur'an'ın hiçbir ayetinde bizim insan olan annemizin ismi geçmez. Özellikle Havva ismi kesinlikle ve kesinlikle Kur'an'ın hiçbir ayetinde geçmez dostlar. Kur'an'da meal hatalarından, meal çeviri hatalarından dolayı onu Havva olarak geçirirler. Halbuki bizim insan olan annemizin adı Kur'an'da geçmez.
Etrafınızdaki hocalara da sorabilirsiniz. Geçmeyeceğini sizler de göreceksiniz. Tevrat'ta geçer. İncil'de geçer. Ama Kur'an'da insan olan annemizin adı geçmez dostlar. Havva'nın etimolojisini biliyor musunuz Aramice'de? Havva yılan demektir. Şeytan cennete ne kılığında giriyor biliyor musunuz? Yılan kılığında giriyor dostlar. Adem daha sonra bu ırkla beraber oluyor. Bu ırkla beraberliğinin neticesinde Kabil dünyaya geliyor. Bu arada insan olan annemizden de Habil dünyaya geliyor. Yani aslında yasak elma dediğimiz şey dünyaya gelen bir çocuk dostlar. Bugün gayrimeşru bir ilişkiden doğacak çocuk ne diyoruz? Yasak elma diyoruz dostlar. Allah'ın dilini lütfen anlayalım. Allah'ın bize vermek istediği mesajları anlayalım. Her şeyi çok yanlış anlıyoruz. Her şeyi ya da anlamamak için diretiyoruz. Daha sonra Kabil kalkıyor. İnsan olan kardeşi, çünkü Kabil yarı yaratık, yarı insan. Halife olan varlık aslında altın oranda yaratılmış bir varlık. Bizden önce selefimiz olan varlık ise muhtemelen bizim orantılarımızda yaratılmamıştı. Çünkü Allah Kur'an'da diyor ki bizler için en güzel şekilde yarattım diyor. Onlar belki muhtemelen bu güzelliğe sahip değillerdi. Ya işte gözleri bizim gibi bu orantıda değildi ya da ağızları vesaireleri. Orasını bilemiyoruz. En doğrusunu Allah bilir. Daha sonra Havva'dan olan Kabil, insan annemizden olan Habil'i kalkıp öldürüyor dostlar. Öldürünce bizim sürgün hayatımız başlıyor. Ne zaman cennetin topraklarına kan düşüyor, Allah bizim sürgün edilmemize karar veriyor ve biz cennetten kovuluyoruz. Bu arada Adem'le insan olan eşinin üçüncü çocukları dünyaya geliyor. Şit peygamber. Ve hepimiz dünyaya sürgün ediliyoruz. Bu sürgün hayatı Nuh peygamber dönemine kadar devam ediyor dostlar. İnsanlığın feryadı o kadar çok çoğalıyor ki, çünkü şeytanların Allah'a bir sözü var. Diyorlar ki şeytanlar, özellikle şeytan, ben diyor Adem'in çocuklarına ortak olacağım. Bu ortaklık sadece nefis ortaklığı değil dostlar, genetik bir ortaklık da söz konusu burada. Bunu atlamayalım lütfen. Başka bir konuda özellikle bu genetik ortaklığa değineceğim dostlar. Burada çok ince bir ayrıntı daha var. Havva'nın ırkının kanı mavi akıyor dostlar.
Adem'in kanı ve eşinin kanı ise kırmızı akıyor dostlar. Yani aslında bu olay mavi kanla kırmızı kanın savaşı. Ve bunu her yerde işliyorlar dostlar. Siz günde çocuklarınıza iki öğün, üç öğün yemek yediriyorsunuz. Ama kafirler, ama siyonistler, ama din düşmanları günde yetmiş öğün yemek yediriyor dostlar. Netflix'in dizilerine bakın. The Hundred diye bir dizi var. O dizide mavi kanı işliyorlar. Dördüncü mü beşinci sezonunda mavi kanlı bir kız giriyor koloniye ve herkes mavi kandaki kıza tapınmaya başlıyorlar. Çünkü o kanı üstün olarak görüyorlar. Bugün Rothschild'lar, Rockefeller'ler, Lee aileleri, Mo aileleri kendilerini bu ırkın soyundan geldiğine inanıyorlar dostlar. Mavi kan ırkının soyundan geldiğine inanıyorlar. Marvel karakterlerine bakın. Kanları mavi ile kırmızı akıyor. Şu anda bu adamlar bunların projelerini çalışıyorlar. Genetik bir değişiklik meydana getirmeye çalışıyorlar. Bu ırkla, Havva'nın ırkıyla Adem'in ırkı arasında ciddi bir cüssesel olarak bir farklılık var. Biz ortalamamız atıyorum iki metreyken bu adamların ortalamaları sekiz, dokuz, on metre, on üç metreleri buluyor dostlar. Onun için Adem bu vaade kandı. Cennetin krallığını böylelikle elinde tutabileceğine inandı. Daha sonra biz Nuh tufanına kadar bu olay devam ediyor dostlar. Bizim inandığımız gibi, bizim ya da gördüğümüz pencere gibi bunlar ilkel çağlarda yaşamıyor dostlar. Lütfen anlayın artık bunu. İnanılmaz bir çağda yaşıyorlar bunlar. Yani teknoloji ve bilim olarak çok ileride bir noktada ve düzeydeler. Hazreti Nuh'un feryatları, Hazreti Nuh'un kavminin insan olanlarının feryatları öyle bir noktaya ulaşıyor ki Allah Nuh'a emir buyuruyor bir gemi yap diye. Bu gemi de düşündüğümüz gibi tahtadan bir gemi değil dostlar. Dünyanın her yerinde gen bankaları oluşturuyor. D N A bankaları var. Tohum bankaları var. Bir, herhangi bir tufana karşı. Siz aslında Nuh bir D N A bankasını taşıdı. Bir tohum bankasını taşıdı arkadaşlar. Nuh küre şeklinde bir gemi yapıyor. Küre şeklinde bir gemi yaptıktan sonra o gemiye Allah'ın emrettiği şekilde çiftleri o geminin içerisine alıyor. Dostlar, bizim ayrıntılardan kaçırdığımız çok fazla detay var. Nuh kıssasına başka bir konuda değineceğim. Çünkü Allah gökyüzünde güneşi ve ayı arşta yüzdürdüğünden bahseder. Biz ise Nuh'un gemisini suların üzerinde arıyoruz dostlar.
Ayette Cudi diye bahseder ama Cudi Dağı diye bahsetmez arkadaşlar. Dağ kelimesi ayetin içerisinde yer almaz. Lütfen ve lütfen dikkat edelim. Arkasından büyük tufan başlar. Büyük tufan başladıktan sonra Havva'nın ırkı yerle bir olur dostlar. Havva'nın ırkının sonu gelmiştir artık. Ve insanlık bu büyük zulümden kurtulmuştur artık. Bizim tarih sahnesine çıkışımız böyle oldu dostlar. Nuh kıssasına ayrı bir noktada değineceğim dostlar. Ezan okunuyor şimdilik. Allah'a emanet olun. Duanızı eksik eylemeyin. Kendinize iyi bakın dostlar.